Bunlar bizi yağmalayacaklar hadi. İyi seyret.
Kardeş, ne varsa vereceğiz. Ondan sonra güle güle gidecek.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Abi,
Ya seve seve, ya seve seve.
baba ben senin için,
Senlik değil. Biz seninle işimiz yok.
ben senlik demiyorum.
Bak burada insanlar aç.
Ben senin için 850 kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Bir şey diyeceğim abi.
Baş tacısın. Seninle işimiz yok.
Benim çadırım, bir dakika abi, benim çadırım mühürlü.
Seninle işimiz yok.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diye tutar.
Hayır hayır, öyle bir şey olmaz.
Ben senin için 850 kilometreden geliyorum.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Mazotunu kendi cebimden aldım ben.
Kardeşim demin birisi geldi yine indirdik. Seni de indireceğiz. Ya seve seve.
Aynı şeyi söyledi.
Abi
Aynı şeyi söyledi.
İndireceğiz seni diyorum.
Verdi.
niye alacak? Niye alacak?
Verdi.
Sen git al.
Dedi ki ihtiyacımız kadar al git.
Bak ihtiyacımızı alacağız.
Tamam abi, ne var ihtiyaç?
İhtiyacımızı alacağız.
Çocuk malzemesi var.
Yiyecek lazım.
Ne varsa bakacağız.
Yiyecek var mı sende yiyecek?
Bak lazım.
Yok.
Kesin yok mu?
Yemin ederim yok ya.
Ne var ne var?
Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var.
Çocuk elbisesi lazım mı?
Emin misin?
Evet.
Yok mu ben? Bez var mı bez?
Bez yok.